Come with me, you I promise to be great. I promise you.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Spain PvP'de 1 vs 1 oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> PvP kapışmaları yani. Hani birinci bölümündeyiz. Bu videoda siz çarşamba günü izlersiniz. Ben salı günü çekiyorum. Aynen. Bir dakika, bir şeye bakıp geliyorum. Aynen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi Blockit'te jitter olmuyor ya valla. Yani aldım da Blockit'te jitter yapmışsam sadece jitter yapsam daha iyi olacak ya da sadece Blockit. Mesela sadece Blockit yapayım abi, gel. Aldım abi, rahat aldım. Sadece Blockit yapınca da çok kötü oynamıyormuşum yani. Videoma like atıp emeğimin karşısında tam vermiş olursunuz arkadaşlar. İsmi TRG Legend Pack'teyim. Videonun sonunda da gösteririm peki. Burada videoda kullandığım pack'leri böyle açıklamaya falan koymayacağım. Telif melif verin belki. O yüzden diyorum. Ne telif? İyi. Sadece jitter. Sadece jitter yapınca da güzel oynuyorum. Aynen altı kalple de aldık. Yok diyeyim hemen ya. Of, ne uğraşıyorsun? Ay çok best FNS ya. Valla. Tamam gel block it, sadece block it. Gel. Gel. Açtı. Evet, yakmaya çalışırken ben beyler. Aldım. <clears throat> Aynen. Hemen ikinci elimize de girelim. Şöyle. Bak mı geldi? Pardon, üçüncü oldu herhalde bu. Hadi jitter yapmayacağım. Hiç jitter yapmayacağım. Blok hiç jitter da yapmayacağım. Açtı. <laughs> Abi ben jittersız oynayamıyorum ya. Valla jitter yapmadan oynayamıyorum. Al işte. Kaç. Abi aldı, helal. Hemen şöyle gidelim. Bu arada Battlegrounds'a yeni özellikler de gelmiş. Aynen. Al işte ya abi. Bu adam güzel oynuyor. Ya da güzel makro. Ama olta falan atıyor yani. Mesela bana makro deseler karşı durum çünkü hiç olta atmıyorum falan. Ama aldım. Yok. Oh. Oh my god. No oh my god.
Allah'ım ya. Adama rekt atıyoruz. Oh my god yazıyor. F S O S O makro. Abi, aa, ana. Ben nokta koydum lan araya. Neden ben şey yapıyorum anlamadım. Ve burada hack makro deyince de muteleniyor musunuz? 15 dakika. Yani zaten muteleniyorduk da. Nokta koyunca falan da muteliyormuş lan. Aldım abi. Bu adam çok da şey değil. Of değil. İleride sinematik kamera challenge yapacağım beyler. Böyle sinematik kamerada oynayacağım. Çok güzel bir challenge bence. Birazcık zor. Öyle bir challenge vardır herhalde ya. Niye yapmasın ki? İsterseniz şöyle adamları da alıyorsunuz. Uuu, tamam neyse. O challenge'ın ismini bilmiyorum. Peki de şöyle göstereyim. Dur açılmadı. Heh, şu pek. Macroman. Hadi abi ya. Videoyu mu durduracağım illa? Abi drop girdi bir anda oyuna. Dur dur, 60 FPS sabitleyelim şunu ya. Şöyle 60. Aynen 60 FPS sabit. 60 FPS sabitlenmedi yalnız. Anasını al işte ya. Bir şeye bakıyordum. Gel. Al işte kaç. Ben şöyle oltamı atacağım da adam zaten gelmiyor. <clears throat> Ben canım rejenleyene kadar kaçarım biliyorsun değil mi? Adamı uyuz ettim. Neyse gel gel. Helal olsun aldın yani, ne diyeyim abi. Gel aynen. Bu arada action'a geçeceğim. Action'ı crack yapamıyorum Windows 10'da olduğum için. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi. Abi dur. Abi aldı, helal olsun. Hadi abi. Abi şunu animated yap ya. Hadi daha yüksek FPS alıyorum animated yapınca. Hemen şöyle gel abi sen de. Evet aldım abi. Onu da. Hemen şöyle. Al işte.
Aldım. Yakmanın faydaları. Ama güzel yakmadık ama adam yandı yani. Sorun yok o yüzden. Legend Pack'in de kılıçları çok küçük. FPS arttırıyor ama drop atıyor oyuna. Abi öyle ya. Allah. <clears throat> 0.5 kalp yani yarım kalpli aldık. Gel abi gel, blok vs gel. Bu ne ya? Abi. Bu adamda bir şey var ya benden. Bu adamda bir şey var. Çok hızlı canımı azaltıyor. Gel. Lan ne oluyor? Al işte. Neyse abi, bir oyuna daha girdik. Karşımdaki çalışım Matcheko değildir. Çok az kişi var. Matcheko değil. Of. Nice makro hocam. Attract. Gelme. Aa işte. Sen attı lan. <laughs> Oğlum biz bu kadar noob neler aldık lan. Vallahi efsane nooblaştık yani. En azından ten atmasın. Oo kestik. Oo. Vay, elim şu an acayip acıyor. Evet aldı. Biraz bekleyelim bu adam gelmesin. Aynen. Hemen girdik. Ve bu adam geldi. Bu sefer keseceğim. O valla rod tuttu, what the fuck. Efsane rodcu. Güzel rod atıyor. Bu da güzel makro, bilmiyorum. İkisinden birisi yani. Oh, oltalama keyif. Ya arkadaş. Bu kadar güzel makroyu nereden buluyorsun sen ya? Ya ulan. Neyse. Farklı bir adam gelsin abi. Uf. Oha. Oha, kaça kaç lan? Ben önüme gelene dalarım abi. <laughs> Oha kazandım. <laughs> İşte ya çok efsane. O server'ın adminleri geldi herhalde. Ha, kapışın abi, kapışın. Kapışın ben alayım, kapışın.
Aldım. <laughs> Adamı uyuz ettim. Nice macro. Neyse. Biraz bekleyelim. Aynen. Bu adamı da full block hit yapacağım. Aynen. Bu adama block hit işler bence. Ya da dur direkt şöyle. Adam da PvP'si iyi ya. Benden iyi. Rahat benden iyi. Hadi. Abi konuşmadım bir ara. Neyse. Çok uzak durdum şimdi. Şimdi yaklaştım. Gel abi gel. Hadi. Öl lan. Ya yeter abi ya. Ne blok hit yaptın ha? Ya senin ben oltanı. Oğlum canı azalmıyor lan adamın. Bak şu adam gitsin, ondan sonra gireceğim. Aa, ne girdim. Abi yine mi bu adam? Ya sokarım ya. Kestim lan lag'dan. What the fuck. Evet. 60 FPS'in üzerine çıkamama keyif. Beyler bu adama uyuz oldum. İnşallah ban yer. Bir şey yapılır yani, oyundan atılır. Amin. Ben bu adamla vs atmak istemiyorum lan artık. Öl ya. Adam beni bildiğin uçurdu. Hadi. Ne olur ondan başkası girsin. İlk sahne hepsini skinini de kullanıyor adam. O mu değil mi? Değil. Hah, tamamdır. Abi adam nerede? Anti knockback. Anti knockback. Abi dur, ben banlıydım değil mi? Evet, muteliydim değil mi? Bakayım. Evet, muteliyim. 6 dakikam kalmış. Oha, o kadar uzun zamandır ben videoda mıyım lan? 9 dakika olmuş yalnız. Ya abi ben başlarım ama senin. Kaç ya. Sokacağım.
Ah, kesin lan. Huh. Zorlanmak keyif, tamamdır. Peak kötü olunca böyle oluyor beyler. Açıkçası ben <clears throat> kılıçlarını beğenmedim. Hani çok küçük. FPS arttırdığını biliyorum ama bana kalırsa çok küçük. Ah, Best FNS. Ben çok güzel yakarım. Bilirsiniz. Hadi gel. Hadi gel abi. Gel. Konuşmadığım yerlere müzik dinlersiniz beyler. Arkaya müzik koyuyorum. Bu da adamla son elim. Of, uçurdum. Altta olmanın avantajı. Sen bana nasıl rekt atacaksın lan? Gel gel. Gel. Abi kılıç bugün de çözdüm ya. 1.8'i rahat rahat oynuyorum. Başla. Evet beyler, son elimize de girelim, ondan sonra bitiriyoruz. Çünkü cidden uzun bir video olmasın. Sonra render upload giriyor. <clears throat> Neden PvP kapışmaları çekiyorum diyorsanız cidden çekecek bir şeyim yok o yüzden. Pek fazla bir SpainPvP çekmeyi sevmem. Ama olsun. İzlerseniz sorun yok. İşte ya best FNS ya, best FNS ya. Öl, öl, öl lan. Ölmüyor. Abanıyorum beyler. Blok kitapım zaten öküz gibi ses çıkarıyor mouse. Duyuyorsunuzdur. Tabii yeni mikrofon alacağım. Onu duyar mısınız duymaz mısınız bilmiyorum. Hadi gel ya. Gel. Öküz gibi abanıyorum mouse'a. Evet, best FNS beyler. Yani yakamadım biliyorum ama <laughs> yakmaya çalışıyorum hala. <clears throat> Aynen, videoma like atıp başlarımın karşının tamamını vermiş olursunuz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bye.